Dördüncü ve final periyodu için takımlar sahada. 40-36 ile Yenikent 3 periyot sonunda öndeydi. Şimdi Barış'la hücum İzmit Belediye'nin. Barış indirdi Doğuş. Doğuş döndü, tekrar Barış'a verecek. Oğuz Alp araya girdi ama tekrar top Doğuş'ta. Doğuş Yiğit'in üstüne gitti. Faul kararı geldi. Doğuş iki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. İlk atış 37. sayısı İzmit Belediye'nin. 40-37 skor. İkinci atış olmadı. Rebound Yiğit'te. Yiğit bıraktı Ozan. Ozan hızla hücum alanına getirdi. Ulaş. Ozan yeniden. Burak indirdi. Oğuz Alp. Burak yüklendi içeri. Atış ve basket. 42-37. Barış. Arda. Murat yüklendi içeri. Önü bomboş. Atış kaçtı. Yiğit aldı reboundu. Hızlı top. Ulaş gitti turnikeye ve bıraktı turnikeye Ulaş. 44-37. Barış Doğucum İzmit Belediye. Burak var karşısında baskı yapan oyuncu. Barış elinden kaçırdı topu. Ozan, Burak. Adaşı var arkasında. O bıraktı. Oğuz Alp kaçırdı. Burak. Ozan, Oğuz Alp özür diliyorum. Burak yine kaçırdı. Burak çeldi yine. Faul Murat. Yiğit'e yaptığı hareket. İki serbest atış kullanacak Yiğit. Yiğit ilk atış olmadı. Yiğit ikinci atış o da olmadı. Rebound mücadelesi, top Barış'ta. Barış'a Ulaş baskısı var. Barış geçti herkesi, bıraktı Arda'ya. Arda içeri yüklendi. Atış olmadı. Rebound Oğuz Alp. Burak. Burak geçirdi hücum alanına. Yiğit.
Ozan, Yiğit içeri yüklendi. Yiğit, o nasıl bir atış Yiğit? <laughs> Panya ile paslaşmak istedi sanırım. Harikasın. Barış, Murat, Enden Barış. <laughs> Barış. Barış karizmayı çizdi. Şimdi döndü. Faul kararı var. İki serbest atış kullanacak Barış faul çizgisinden. Faul yapan Oğuz Alp. Yenikent'te. Barış ilk atış. Çember geriye fırlattı topu. İkinci atış. O basket 44-38'e getirdi skoru. Hücum Yenikent'in Ozan'la. Ozan bıraktı. Burak. Şimdi Oğuz Alp. Tekrar Burak. İki oyuncu arasında topu kaptıracak mı? Faul kararı var. Top Yenikent'in. Şimdi bir üçlük Ulaş'tan çembere yetişmedi bile. Rebound alan Burak bıraktı. Barış. Şut. Doğuş'tan olmadı. Arda rebound aldı. Geri çıktı. Murat. Barış. Dibe Burak. 3 sayılık atış. Olmadı. Ulaş aldı reboundu. Hızlı hücum Burak. Geldi Burak. Atış olmadı. Burak kaldı. Adaşı reboundu. Barış, Doğuş geldi. Atış, o da kaçırdı. Karşılıklı steps kararı var bu arada Barış'a. Karşılıklı inanılmaz sayıları kaçırdılar. Mola geldi. İzmit Belediye. Çağdaş Hocam molayı aldı. 6 sayılık farkla 44-38 üstünlüğü devam ediyor Yenikent genç takımının.
Mola dönüşü Süleyman Turaç, Mertcan sahadalar Yenikent'te. Şimdi Ozan'la hücum. Süleyman, yeniden Ozan. Ozan gönderdi üçlü. Bu çembere yapamadılar bu periyotta. Sürekli deniyorlar ama olmuyor. Barış, İzmit Belediye hücumu Burak. Barış yeniden. Süleyman'ın baskısı vardı. Geçti onu, indirdi Arda'ya. Arda'nın dipten şutu olmadı. Doğuş aldı reboundu. Doğuş yükseldi. Atış ve basket. Mertcan 4 faullü, çok fazla bir şey yapamıyor. Sadece ellerini kaldırdı, kaldı öyle. Ve basket 44-40. Ulaş indirdi Turaç. Çıktı dışarıya Ozan. Şimdi Ulaş yeniden dibe yüklendi. Atış çok yüksek. Burak. Murat. Murat dönecek. Ulaş kazandı topu tekrar. Gitti Burak'ın üstüne. Atış ve basket. 46-40. Barış Doğuş bomboştu dipte ama biraz geç kaldı top. Burak. Burak şöhretli bıraktı Barış'a. Barış zorladı içeriği. Çıktı dibe. Murat bıraktı. Arda üçlüyü olmadı. Turaç kazandı topu. Hızlı hücum. Ulaş geç pas. Kötü pas. Ama iki oyuncu da çevirdi topu Süleyman ve Mertcan steps oldu. Mertcan <laughs> yine topu aldı, eve gidecek. <clears throat> Çaktırmadan döne döne eve kadar götürecek topu yürüyerek. <laughs> Mertcan 46-40 skor devam ediyor. Karşılaşmada yavaş yavaş son 5 dakikaya doğru yaklaşıyoruz. Barış. Barış. Barış topu kaptırdı. Süleyman hızlı top. Ulaş 2'ye 1 gidiyor. Ulaş yükseldi. Atış kaçtı. Murat aldı reboundu. Arda 2'ye 2 pozisyon. Arda gitti Turaç'ın üstüne. Arda gitti, yaptı sayıyı. 46-42. Artık son 5 dakika mücadelede. Ozan. Süleyman indirdi Turaç. Tekrar Süleyman. Ozan geçti iki oyuncu arasından. Burak'ın üstünden yüksek bir turnike ve basket 48-42.
Barış'la İzmit Belediye hücumu. Barış bıraktı Burak. Burak şöhretli dibe Doğuş'a. Ulaş dokunmasa Doğuş elini kaldırmamıştı. Oyuncu değişikliği var İzmit Belediye'de. Doğuş kenara gidiyor. Süha oyunda. Doğuş yine bir şeylere küstü ama <laughs> neye küstüğünü bilmiyorum. Süha oyunu başlatacak İzmit Belediye'de. Barış. Süleyman'ın faali var Barış'a. Üçüncü takım faali bu Yenikent'in. İki takım faali var İzmit Belediye'nin. Murat başlattı oyunu, Arda bıraktı. Barış. Barış yükseldi. Şutunu kullandı. Olmadı. Rebound mücadelesi. Süha çeldi Burak. Bu arada bir steps kararı da Burak'a. Süleyman başlattı oyunu. Turaç. Pas. Mertcan çıktı. Süleyman kaptırdı. Ama Barış kaptı. Topu almaya gitmedi. Süha geldi. Barış. Barış döndü Arda. Arda'nın üçlüğü olmadı. İki takım da üçlük sokamıyor bu periyotta. Şimdi Süleyman gitti birebir. Atış olmadı. Süha çeldi reboundu. Murat'la İzmit Belediye hücumu. Arda. Arda bu kez içeriği denedi. Gitti rakibin üstüne, faul kararı geldi. <clears throat> Faul Ulaş'a. Mert oyunda. <clears throat> Barış kenara gitti. Arda iki serbest atış kullanacak. Mertcan bir anda heyecanlandı. 5. faulü aldı diye ama <laughs> ona değil Ulaş'aymış. Paniğe gerek yok Mertcan, rahat ol. Arda ilk atış 43. sayısı. 48-43. İkinci atış kaçtı. Rebound mücadelesi Burak. Burak bıraktı Arda. Arda bir üçlük daha. Yine olmadı. Faul. Mertcan az önce korktu. Şimdi başına geldi. Mertcan oyun dışında. 5 faulle. Dinçer oyuna girdi. <clears throat> Mertcan 3,5 dakika daha dayanamadı. <laughs> Bu karşılaşmayı da 5 faulle dışında kaldı. Önceki karşılaşmada olduğu gibi. Turaç bu arada oyun dışında, Oğuz Alp oyunda. Oğuz Alp ve Dinçer, Mertcan ve Turaç'ın yerine oyundalar. Burak Şöhretli atış kullanacak çünkü Yenikent'in faul hakları dolmuştu az önce. Bu da 5. faul oldu. Burak ilk atış olmadı. Burak Şöhretli kırmızı Nike'larıyla ikinci ve son atışını kullanacak. O basket 48-43. Ozan, Ulaş, yeniden Ozan. Pas verecek. Arda dokundu. Süleyman elindeki topu rakibe verdi. Mert hızlı hücum. Murat geldi. Turnikeyi bıraktı Murat. Ozan'la hücum 48-46. Az önce 43'lüymüş, 44'müş, biraz geç yazdılar sanırım. İki sayıya indirdi aradaki sayı farkını İzmit Belediye ve Ozan'a yapılan bir faul var. Üçüncü takım faulü bu. Dipten oynayacaksın dedi Mustafa Hocam. Süleyman bıraktı. Ozan içeri yüklendi. Atış kaçtı. Rebound Oğuz Alp. Oğuz Alp zorladı oraya. Atış yine kaçtı. Burak Şöhretli rebound'u aldı. Burak. Pas. Mert. <clears throat> Mert bıraktı Murat. Murat döndü Burak. <clears throat> Burak içeri yüklenecek. Faul kararı var. Faul Oğuz Alp'e. İki serbest atış kullanacak İzmit Belediye. Doğuş oyunda. Barış oyunda. Mert ve Süha kenara gittiler İzmit Belediye'de. Burak Şöhretli iki serbest atış kullanıyor İzmit Belediye'de. İlk atış olmadı.
İkinci atış. O basket 48-47. Bir sayı indirdi. Aradaki sayı farkını. Ozan'la hücum Yenikent'in. Ulaş. Ozan. Ozan sıyrıldı rakibinden. İçeri daldı. Turnikeyi kaçırdı. Burak reboundunu aldı ve Barış'la oynadı. İzmit Belediye hücumu. Ters tarafta Murat var. Murat bıraktı. Doğuş. Tekrar Murat. Bir kez daha Doğuş. Çıktı dışarı Barış. İçeride Burak aldı topu ve takımını öne geçirdi. 49-48. İzmit Belediye üstünlüğü var. 1 dakika 50 saniyedeyiz. Son. Süleyman, Ozan, Ulaş sıyrıldı rakiplerinden. Yüksek atış olmadı. Burak, Ulaş'ın faulü var. Ulaş da 5. faulünü aldı. Odadaki oyun dışında. Yiğit oyunda Ulaş'ın yerine. Önce Mertcan, ardından Ulaş. Beşer faulle oyun dışındalar. Burak Şöhretli ilk serbest atış kaçtı. İkinci serbest atış. O basket 50-48'e getirdi skoru. İzmit Belediye geriden geldi ve öne geçti. Son 1,5 dakikada iki sayı farklı önde. Ozan geçti iki oyuncudan diyeceğim, geçemedi, yerde kaldı. Yiğit kaptırdı Barış'a. Barış'la hızlı hücum. Murat indirdi. Burak Şöhretli geldi ve sayıyı bıraktı 52-48. Ozan'la hücum Yenikent'in. Yiğit. Yiğit içeride. Steps kararı var. Barış. Barış geldi hücum alana. Süleyman dokundu topuna. Barış. Faul kararı var. Teknik faul. Oğuz Alp'e.
Barış'ı ilk atış. Teknik fauller kullanıyor Barış. Olmadı. İkinci atış da olmadı. Pardon, deminkiler normal faul atışıydı. Şimdi teknik faul gelecek. O basket 53-48. Kenardan başlayacak İzmit Belediye oyuna. Hayır. Bir iki atış daha var. Onlar nereden çıktı? Basket. Vallahi benim kaçırdığım olaylar var sanırım. İkinci atış olmadı.
Doğuş başlattı oyunu Barış. İkili sıkıştırma Doğuş. Doğuş bıraktı Barış. Barış. İçeri indirdi pasını Doğuş'a. Doğuş atışı kaçırdı. Tekrar reboundunu aldı. Tekrar atış kaçtı. Dinçer. Hızlı hücum Yenikent'in. Dinçer geldi, bıraktı Ozan. Ozan indirdi Dinçer. Dinçer kullandı şu çok hızlı. Yiğit aldı ve basketi yaptı. 54-50 son 27 saniye. Hızlı pas Murat bomboş geldi. Turnikeyi kaçırdı. Bahadır aldı reboundu. <clears throat> Hızlı top Turaç. Elinden kaçırdı topu Turaç. Burak. Doğuş. Arda. Pas. Doğuş. 9.5 saniye kala faul kararı geldi. Doğuş iki serbest atış kullanacak. İlk atış olmadı. İkinci atış sayı. Yiğit başlattı oyunu Ozan. Ozan geçti rakiplerini teker teker, faul kararı var. 5.2 saniye kala. 5 faul Murat oyun kenarında. Başar oyunda. Turaç, Ozan. Ozan sıyrıldı rakibinden, üçlüğünü gönderdi. Olmadı. Karşılaşma sonu 55-50 skor. İzmit Belediye üstünlüğü var. Maç sonunda Yenikent önünde.